Merhaba, Janome T R üç bin overlok makinamızın kullanımını görelim. Öncelikle aksesuarlarını tanıyalım. İçinden çıkan aksesuarlarımız bir paket iğne, bir adet cımbız, iki adet tornavida. Bir de ayak çıkacaktır. İplik çardağımız. Arka kısımda bakın makaralar için makara tutucu, makara pimi, şuralardan iplik geçirmek için iplik rehberimiz, tansiyonlarımız dört adet, ayak baskı düğmemiz, şu kısımda kolay iplik geçirmek için rehberimiz, bakın farklı farklı renklerde verilmiş. Şu kısımda da görmüş olduğunuz gibi noktalı şekilde iplikleri rahatça geçirebilmemiz için rehberler bulunmakta. Şu kısımda iplik kesicimiz, ayak indirme kaldırma kolumuz, lüper kapağımız, alt lüper ve üst lüper bulunmakta. Bu kapağı açtığımızda bakın şurada iki tane düğmemiz var. Üst bıçak ve alt bıçak için. Bakın şurada pembe bir çıkıntımız var. Burada S ve R harflerimiz var. S'ye getirdiğimiz zaman normal overlock'umuzu yapacağız. R'ye getirdiğimiz zaman baby overlock, kenar kıvırma gibi overlocklarımızı yapacağız. Yani daha ince overlocklarımızı yapacağız. Bunun için bu düğmeyi sağa doğru itiyorum. Sağa doğru ittiğim zaman üst bıçağımız hareket ediyor bakın. Ben bu üst bıçağı iptal edeceğim. Nasıl iptal edeceğim? Düğmemi ileri sağa doğru itiyorum. İttikten sonra elimle aşağı doğru sağ elimle inebildiği yere kadar indiriyorum ve soldaki düğmemi bırakıyorum. Üst bıçağımızı iptal ettikten sonra şu düğmemiz alt bıçağımızı hareket ettirir. Şu kısım alt bıçağımızdır. Alt bıçağımızda düğmemizi sağa doğru iterek bakın şu alanı açmış oldum ben. Açtıktan sonra artık bu pembe işaretimizi R'ye doğru çekebiliriz. Çektikten sonra bırakabiliriz. Alt bıçağı tekrardan yukarı çıkartıyorum. Ne yapacaktık? İtiyoruz ve sağ elimle üst bıçağı yukarı doğru gidebildiği yere kadar itiyorum ve bırakıyorum.
Sağ taraftaki düğmeler en üstteki adım ayarı düğmesidir. dörde doğru geldikçe daha seyrek diker, bire doğru daha sıkı diker. iki ile üç arasında bırakabiliriz. Alttaki düğmemiz bir nevi diferansiyel düğmesidir. Eğer diktiğimiz kumaş uzuyorsa ikiye doğru getireceğiz. Eğer büzüşüyorsa bire doğru getireceğiz. Ayarımızı yapacağız. Alttaki düğmede volantımızdır. İğnelerimizi ve lüperlerimizi oynatır. Çardağımızı yukarı doğru kaldıralım. Bu şekilde. Öncelikle bakın şu kısım alt lüper, e, yanındaki üst lüper, sağ iğne ve sol iğne tansiyon ipidir. Biz öncelikle iplik takmaya alt lüperden başlayacağız. Alt lüper yerine ipliğimi yerleştirdim. Bakın şu şekilde katlarsanız ipliğimizi takmamız daha kolay olacak. Şuradan geçiriyorum. Daha sonra ikinci delikten arkadan öne doğru, arkadan öne doğru geçirdim. İkinci deliği yine arkadan öne doğru geçiriyorum. Arkadan öne doğru geçirdik bu şekilde. Daha sonra tansiyonun bakın şu bölmesini şu şekilde sıkıştıracağım. İpliklerimizi geçirirken tansiyon düğmelerimiz sıfırda olsun. Sıfırda gevşek ayardır. Bizim ipliğimizi daha rahat geçirmemizi sağlayacak. Buradan da geçirdikten sonra aşağı doğru geliyorum. Bundan sonra renkleri takip edeceğiz. Alt lüper rengimiz neymiş? Açık yeşil. Biz buradan açık yeşili takip edeceğiz. Buradan tansiyon arasından da geçirdikten sonra bakın şurada bir çengelimiz var. O aradan da geçirdik. Geçirdikten sonra ben bu yeşilleri takip ediyorum. Bakın yeşil nokta şurada bir tane var. Şu şekilde tutuyorum. Kancadan bu şekilde geçirdim. Daha sonra sürekli sola doğru bakarak bakın volantı oynatarak da yerlerimizi görebiliriz. Bakın şurada yeşil noktalarımız var. Devam ediyoruz. Aynı şekilde bundan sonra cımbızdan yardım alabiliriz. Alt lüper kapağını açıyorum. İpimi şu aralıktan arkaya doğru atıyorum. Arkadan aldım. Aldıktan sonra lüperin alt kısmında bir çengelimiz daha var. Bakın şurada, şu kısımda bir çengelimiz daha var. Zaten yeşildir o.
Bakın hemen şurada. İki elimi tutarak o yeşil noktadan da geçiriyorum. Bir tık. Şöyle tıklatıyorum. Şu kısımda alt lüperimizi ben bu arkadan görene kadar çevirdim. Bakın şu kısım alt lüperimizin arka kısmıdır. Buradan da geçireceğim ipimi. Buradan da bu şekilde bakın bu şekilde ileri doğru itiyorum. Evet, çevirdikten sonra lüperimizi ön taraftan alttan çevirerek göreceğim. Gördükten sonra cımbızla tutup ipliğimizi çekelim. En son lüperimizin tam ucundan takıyoruz. İleri doğru itiyorum. Üst lüper ipimizi geçirelim. Diğerinde olduğu gibi geçiriyorum. Bu şekilde. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bakın bu sefer pembe noktaları takip edeceğiz. Aynı şekilde geçiriyorum. Tansiyondan da geçirdim. Bakın şu kısımda yine çengelimiz var. Oradan da geçirdik. Geçirdikten sonra şimdi pembe çengelleri takip edeceğim. Bakın şurada var. Böyle tıklattım. En son buradan bakın üst lüperin şurada bir kancası var. Oradan da geçiriyorum. Geçirdikten sonra lüperimizin tam uç kısmından da geçireceğim. Şu şekilde volantı oynatarak rahat yerine getirdim. İğne ipliklerimizi takalım. Yine yerleştirdim. Aynı şekilde geçiriyorum. Yine arkadan alacağız. Bu şekilde. Bakın buradaki deliklerden de geçirdik. Mavileri takip ediyoruz. Tansiyondan da geçirdikten sonra bakın şuradan döneceğiz. Döndükten sonra bakın şuradan hemen şu demirin alt arasından geçirdim. Şu çengelin üstüne geçirdim. Şurada bir çengel daha var. Bakın şuradan da geçirdim.
En son iğne milimizin üzerinde bakın şurada bir çengelimiz var. Oradan da geçiriyoruz. Sağ iğnemizden geçireceğiz. Bunun için cımbızdan yardım alıyorum. Ve iğnemizden bu şekilde geçirdik. Sol iğnemizin ipliğini de geçirelim. Yine aynı yerden bakın şuradan döndürüyorum. Çengelden de geçirdim. Bakın şurada levhada iki tane çıkıntı var. Sağ iğneninkini sağ kısma, sol iğneninkini sol kısma takıyoruz. Şuraya. Ondan sonra iğne milinin üzerindeki çengelden yine aynı yerden takıyoruz. Daha sonra da sol iğnenin ucundan takacağız. Ayağın arkasında hemen bir pim var. Şöyle görelim. Ayağa doğru ittiğimizde bakın ayak boşta kalacak. Bu şekilde çıkartabiliriz. Takarken de bakın ayağın şurada demir kısmı var. Ayak bağının yatağına şuradaki boşluğun olduğu yere getiriyorum. Altına koyuyorum ve kolumuzu aşağı doğru, kolumuz arkadaydı, aşağı doğru itiyorum. Bakın tam yerine yerleşmezse eğer arkadaki pimi iterseniz rahatlıkla yerine yerleştiririz. İğnelerimizi de takıp çıkartmayı görelim. Küçük tornavidamızı alalım. Bakın şurada iki kısımda vida yerimiz var. Alttaki vida sağdaki iğneyi çıkartır. Üstteki vida da soldaki iğneyi çıkartır. Tornavidamı sola doğru çeviriyorum. Çevirdiğim zaman iğnemiz çıkacaktır. İğneyi takarken bakın düz kısmı arka tarafa bakacak şekilde tutuyorum. Yine altına getiriyorum. Yatağı bellidir zaten. Bu tarafı koyduğunuz zaman o yatağına oturur. Gidebildiği yere kadar yukarı doğru itiyorum. İttikten sonra tornavidamı bakın şu şekilde sağa doğru çevirerek sıkıştırıyorum. Kumaşımızı alalım. Ayağımızı da kaldırabiliriz. Bu şekilde yerleştirebiliriz. Şu şekilde çok hafif ayağımızı kaldırarak da kumaşımızı yerleştirebiliriz.
İpliğimizi kestik. Bakın bu şekilde. Şu kısımlar iğnemizin dikişleri, şu kısımlarda lüper dikişlerimiz. Bakın şurada çok hafif, çok hafif boncuklama var. Bunları gidermek için de lüper tansiyon düğmelerimizle oynuyoruz. Ben üçten biraz daha yukarı doğru çıkartıyorum. Bunları bir tık bir tık yapacağız. Çok fazla ileriye doğru almayacağız. Denemeler yapıp en düzgün olanını bulacağız. Bakın bu şekilde. Baby overlock, kenar kıvırma overlock dediğimiz overlockları yapmak için pembe düğmemizi R'ye getireceğiz. Kenar kıvırmada bıçak iptal, baby overlock'ta bıçak yukarıda olacak. Baby overlock'umuzu yapalım. Bıçağımızı yukarı çıkartalım. Bakın çıkabildiği yere kadar çıkarttım ve bıraktım. Dar dikiş yapacağımız için bakın soldaki iğneyi iptal edeceğim. Sağdaki iğne kalacak. İpliğimi çardağımın üstüne yerleştirdim. Kumaşımı altına yerleştiriyorum. Tansiyonlarım da şimdi bakın zaten sol iğnenin tans-, tansiyonu şu an iptal. Sol iğnemizi çıkarttık. Sağ iğnemizde, e, üçte durabilir, ikide de durabilir. Biz üçte bırakalım. Biz lüper tansiyonlarıyla genelde oynayacağız. Sağdaki lüper tansiyonu biraz daha sıkacağız. altı veya altı buçuk yapabiliriz. Soldaki lüperimizin tansiyonunu da dörde getirelim. Bakın bu şekilde. Adım ayarımızı da biraz sıkabiliriz. ikiye getirelim.
Şifon kenarlarımızı, tül kenarlarımızı baby overlock'la rahatlıkla yapabiliriz. Bakın bu şekilde. Penyelerimizi ve jarselerimizi dört iplikle rahatlıkla artı bir dikişe gerek kalmadan dikebiliriz. Yani böylece hem overlock'umuzu yapmış oluruz, kenar temizlememizi yapmış oluruz, hem de dikişimizi yapmış oluruz. Bir tane deneme yapalım. Bunun için iğnemizi çıkartmıştık. Çift iğneyle yapacağız bunu. İğnemizi tekrar yerine yerleştirelim. Penyede bir deneme yapalım. Dikiş olarak görünecek olan sol iğnenin dikişidir. Sol iğnenin dikişini dörde getirelim. Sağ iğnemiz üçte dursun. Bir deneme yapalım. Eğer dikiş bizim için yeterliyse denemeden sonra aynı şekilde devam edebiliriz. Bakın bu şekilde. Hem dikişimizi yaptık hem de overlock'umuzu yaptık.